Çocuklar sporda. Vita 10 yaşında. Bunlar da delilerimiz. Çıkarttım biraz hava aldırayım dedim. Aferin size. Aferin. Bugün hava çok güzel. Dün çok yağmur yağdı. Bugün hava cam gibi. Pırıl pırıl. Bunlar 3 tane delimiz. Arkadaşlar diyor abi çek çek çek. Onlar Maltesler var 2-3 tane. Onlar sadece bizim öyle sevdiklerimiz oynadığımız, üretim yok onlarda. Sadece oynuyoruz onlarla. Şehre onlar çocuk. Bu da daha 7 aylık. 7 aylık bir çocuğum. Joker. Görüyorsunuz, bir maşallah yazarsınız. Boya posa. Ayaklar, kafa. Daha küçük, daha genç. İşte damızlık olacak o erkek. Hem kafa geniş hem de bu yaşta. Bunları da damızlığa ayırmışım. Gamatina kızları bu ikisi. Bu da onların yanında erkekleri işte. Ayşo gel gel. O anan yaşında oğlum, karışma lan. Bunlar böyle gün boyu oynarlar, hırlarlar. Kendi kendine keyifleri yerinde. Hava güzel olunca, yağmur yağınca çok güzel oluyor. Hayvanlar keyifle geziyor. Ne yapıyorsun? Deliler, deliler. O küçük ırklar normalde böyle kaza maza geçiyor böyle ya da sokağa bırakıyorlar, alıp getiriyoruz işte, onlar öyle kalıyor. Misafirlerimiz geldi, onlarla oynuyor. Ne yapsınlar? Burası böyle yukarı ayrı bir yer ama burası bunlara, gençlerin yeri burası. Burada fazla şey yok, sadece Vita var. Başlarında onlara eğitim vermesi için, onlara yolu göstermek için, işte koruma nasıl onu öğretmek için bundan yana bırakmışız. Herhalde ablalık yapıyor onlara. O yüzden bırakmışım. Diğerleri genç. Genç takım.
Genç takım hepsine eğitim alıyor, öğreniyorlar. Deli lan bunlar. Yani Mali şey diyorlar ya, Mali zordur, Mali öyle bir şey yok ya. Sen onun ihtiyacını karşılarsan hiç problem yok. Bırakıyorsun kendi kendine oynar. Ya böyle bir alan, küçük bir alan olsa yeter. Şşt, size yaramazlık yapmayın, birbirinize karışmayın. Onlar kendi kendine oynuyor. Sana işi yok. Yeter ki yerin olsun. Hayvan kokusunu alsın, eğlensin, kudursun. Enerjisini attı mı Mali öyle zor bir hayvan değildir. Seni anlar yani. Dur bak size bir şey göstereyim. Dur bakayım, şanslıysanız size bir şey göstereceğim. Ayşo, baba ne yapıyorsun? Dur size bir şey göstereceğim. Bunlar yavrular açlarını dün yediler. Anam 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 anam, bunlar dün açlarını yediler. O yüzden böyle geziniyorlar. Güneş görüyorlar. Hadi yeter. Maşallah yazarsınız altına, nazar değmesin. Hasta olurlar. Aman. Aman hasta olurlar. Tamam, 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 tamam. Tamam, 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 gidiyorum, gidiyorum. Tamam, tamam, gidiyorum. Tamam, kızmayın, kızmayın. Tamam, gidiyorum. Tamam, tamam. Tamam, gidiyorum. Tamam, haydi, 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 haydi. Öpüyorum sizi. Haydi, haydi, öpüyorum sizi. Hadi öpüyorum sizi. Şimdi böyle tuvalet eğitimleri alıyor. Bak, oraya tuvalet yapıyorlar, buraya yapmıyorlar. Bak orada yapmışlar. Tuvalet, bak, tuvalet oraya gidip yapıyor. Tuvalet oraya yaparlar. Biz burada şu an tuvalet eğitimi veriyoruz. Yani burada saman yapıp burayı boş bırakıyoruz. Tuvalete gidip oraya yapıyorlar. Yaptığı yere yapmasınlar. Tamam, hadi görüşürüz. Tamam, kangal gibisin lan. Aha! Kimdir o? Kimdir o? Kimdir o? Şşt.